Ay annem içeride televizyon izliyor. O içeride televizyon izlerken ben de ona sürpriz yapayım. Patlamış mısır yapayım da birlikte izleyelim. Hem yiyelim hem izleyelim. Ay burada zaten tencere varmış ocakta. Ah tenceremin kapağını açayım. Hop. Ay sonra şöyle mısır koyayım. Bu nasıl? Bu az ya. Bu yetmez. Annemle yiyeceğiz sonuçta. Bir, bu nasıl? Yok yok az bu ya. Az. Biraz daha koyayım. Bakayım, yok daha tencerenin dibini kapatmadı. Azıcık daha koyayım. Hop. Heh, bu yeter sanırım. Biraz da tuz koyayım. Hmm, çok güzel yapıyorum be. Oha, annem görse gurur duyar benimle. Ay, ama bana böyle şeyler yapma demişti. Tehlikeli senin için demişti. Nesi tehlikeli ki? Hiç de değil. Neyse şimdi şurada pembe kaşık var. Kaşıkla bir kere karıştırayım. Annem böyle yapıyordu. Görmüştüm. Tamam. Şimdi kapağını kapatayım. Ocağı açayım. Çıkırt çıkırt. Açtım. Ay, birazdan patlamaya başlar. Şöyle tencereyi de sallayayım. Heh, yanmasınlar. Bir daha sallayayım. Heh, yanmasınlar. Ay, sesler gelmeye başladı. Patlıyor galiba. Ay. Aa, patlamaya başlıyor. Evet, hemen kapağını kapatayım. Şimdi hemen patlayacaklar. Çok patlıyor. Şöyle yapayım. Ay, yanmasın. Ay yaşasın, patlıyor. Yapıyorum galiba. Ay, bu an inanılmaz güzel. Pat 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 sesler geliyor. Patlıyor. Oha, patladı. Ee, hala patlamaya devam ediyor. Ay, taşacak tencereden. Hala patlıyor ya bu. Nasıl durduracağım ben bunu? Ocağın altını kapatayım. Çıkırt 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 çıkırt. Ee, hala patlıyor. Of, inanmıyorum. Kapak çıkacak şimdi. Hala patlıyor. Nasıl durduracağım? Oha, çok patladı. Ay, tencereden taştı ya resmen. Ama hala, ay saçım yanacak şimdi. Ay çok tehlikeli. Of, kapak düştü. Her yer battı. Hala patlamaya devam ediyor. Ne yapacağım? Of, çok patladı. Her yere patladı. Her yer mısır oldu. Ay dur şunu yiyeyim bir tane. Ay böyle böyle biter belki. Ne yapacağım şimdi ben ya? Bunları kaplara mı koysam? Kaplara koyayım da sonra dolaplara koyayım. Annem görmesin. İnanmıyorum, dökülüyor. Ay dur şöyle alayım. Ay yerlere döküldü. Hop şu kaba koyayım. Hop bakayım.
Bakayım. Ee, bu kap doldu. Of, şuradan bir kap daha alayım. Ay bu kek kalıbını mahvetmeyeyim. Annem kızmasın. Şu tencereye koyayım biraz da. Bakayım. Ay tencere çok sıcakmış. Elim yandı. Elim yandı. İnanmıyorum. Ah. Şu tencereye koyayım biraz da. Ay elim yanıyor. Ay çok battı battı. Her yer battı. Eyvah çok kötü oldu. Ay elim yandı. Elim yandı. Kızım. Buranın hali ne böyle? Ne yaptın sen? Burası ne oldu? Kızım iyi misin? Ay anne. Anne ya seni televizyon izlerken görünce ben de patlamış mısır yapayım dedim. Sana sürpriz yapayım dedim. Ama çok koymuşum mısırı. Her yer mısır oldu. Çok patladı. Ah kızım, benden yardım isteseydin keşke. Sen biraz daha küçüksün. Ateşten uzak durman gerekiyor. Ay bir yerine bir şey oldu mu? Ay anne azıcık elim yandı, daha çok değil yani Allah'tan. Ay tamam kızım, canım kızım. Hadi git sen suya tut, ben de buraları toplayayım. Ay tamam anne, sana sürpriz yapmak istemiştim. Böyle olacağını bilmiyordum. Ay her yer battı, mahvoldu ya. Vallahi her yer mahvoldu. Tamam kızım, onlar önemli değil. Sana bir şey olmasın. Hadi git elini biraz suya tut. Ben de buraları toparlarım. Ay tamam anne. Ay canım annem benim ya. Ay öpeceğim bir kere. Anneciğim benim. Vallahi bu arada çok güzel yaptım ha. Bir tanesinin tadına baktım da çok lezzetli olmuş. Ay <laughs> aferin sana, güzel yapmışsın. Şimdi bunları toplayalım. Of ne kadar da çok patlatmış bunları. Ben en iyisi temiz kaba koyayım. Şu yere dökülenler de yenmez artık. Ay ben de yaptım ay. Ben de dağıtıyordum. Ah kızım neler yapmış böyle. Ben de hiç içeride duymamışım ya. Ay canım kızım, şükürler olsun buna hiçbir şey ol ona hiçbir şey olmamış. Ay arkadaşlar, siz de yaşınız küçükse lütfen böyle tehlikeli şeyler tek başınıza yapmayın. Bir büyüğünüzden yardım alın, tamam mı? Canınız bir şey istiyorsa büyüğünüze söyleyin ve birlikte yapmaya çalışın. Tamam mı? Görüşürüz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.